Paralar hangi bankada? Çok ciddi bir para var. Burayı buzlamak zorundayız. Düğün ne zaman?
Beğendim.
Buradan ilk kez iki Eylül arkadaşlar.
Yani iki Eylül'de. Sana göre benim kazandığım para tırvırıdır yani, öyle söyleyeyim.
Abartma. <laughs>
Bende öyle bir tik var. Asla güncellemiyorum. Ne bilgisayarımı güncellerim ne telefonumu. <gasps> Sevde beni takip etmiyordu. Benim yüzüme bozuk para fırlatmış taksici bile var yani.
Oha.
Allah'ım diyorum keşke böyle dövüşebilsem ama nerede kullanacağım ki? Kızlar, bu savaş sizin için.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba. Sevilen, tanınmış kişilerle sohbet etmeye devam ediyoruz. Yanımda Enfal var. Enfal benim aynı zamanda aynı ajanstan çalışma arkadaşım.
Evet.
Şimdi onların teknolojiye bakış açısını hep beraber göreceğiz. Enfal'le bu arada çok güzel bir video daha çektik. Onun kanalında izleyebilirsiniz. Yukarıda kartı paylaşacağız. Şimdi bu sefer telefonunda ne var konseptini biraz daha zenginleştirdik. Videonun ilerleyen dakikalarında Enfal'e bir sürprizimiz olacak. Enfal'in gözünü bağlayacağız.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Bana bunu söylediler ve ben şey diyorum. Daha önceden söylersiniz ama değil mi?
<laughs> Hiçbir şekilde söylemeyeceğiz.
<laughs> Falan. Hiçbir şey söylemediler. Evet.
Çünkü bir ödül var arkadaşlar. O ödülü kazanabilmesi için de Enfal'in hepsini bilmesi gerekiyor.
Hepsini. Hiç yanlış hakkım yok mu?
Evet. Yanlış yok.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Elektronik cihazları Enfal'in gözü kapalıyken önüne bırakacağız. Onu dokunarak tamir etmeye çalışacak. Ama öncesinde Enfal'in telefonunda ne var bir bakalım. Hangi uygulamalar, neden kullanıyor, nasıl kullanıyor hep beraber konuşacağız. Ama öncesinde Enfal'i kısaca tanıyalım. Tanımayanlar olabilir aranızda. Enfal kimdir?
Enfal Diner, e, sıradan bir insanla olmak birlikte, olmak birlikte. Enfal, <laughs> Enfal Diner.
Enfal diner zayıf bir <laughs> insandır.
Evet, sıradan bir insan olmakla birlikte o kadar da zayıf değilim abi.
Aşırı zayıf. Yandan bakınca görünmüyor kız. <laughs>
Ama şu son dönemde ciddi kilo verdim.
Evet.
Ciddi kilo verdim. Ee, Instagram'da ve YouTube'da içerik üretiyorum. Ağırlık Instagram'da ama YouTube'a da çok güzel bir konseptle başladık ve o benim iyi bir geri dönüşüm oldu diye düşünüyorum açıkçası.
İyi bir gelir oldu diyeceksin zannettim. Çok para var mı Enfal?
Yo, geri dönüşüm. Abi şimdi çok para kişiye göre değişebilir.
Kime? Bana göre çok para var mı?
Sana göre yok abi. Sana göre benim kazandığım para tırvırıdır yani, öyle söyleyeyim.
Abartma. <laughs> Peki Enfal, iç mimarsın.
Hı hı.
Devam ediyor mu bu mesleğin?
E, freelance olarak devam ediyor, bazen proje çizmem vesaire isteniyor beni bilen insanlar tarafından ama onun dışında belirli bir yerde çalışmıyorum ya da kendi işim olarak iç mimarlık yapmıyorum. Freelance'de bir proje, bir iş gelirse yardımcı oluyorum, o kadar.
Bizim bu arka plana bir el atar mıyız seninle?
Abi arka plan çok iyi. Yani ona hiç ona hiç böyle dokunacağım bir şey olmaz benim ama çünkü çok iyi bir dağılım yapmışsınız arkada açıkçası.
Hiç dokunmayalım mı? Peki o zaman tavsiyeleriniz varsa yine bekliyoruz arkadaşlar arka planla alakalı.
Enfal, şunu söylemek istiyorum. Yani bunu kamerada itiraf etmek istiyorum.
Hı hı.
Son zamanlarda tanıdığım en düzgün insanlardan birisin. Diyeceksin ki yani biz yıllardır aslında ismen birbirimizi tanıyoruz ama fiziksel olarak ilk defa bugün karşılaştım.
Çok teşekkür ederim.
Net olarak şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok düzgün insanlardan biri. Son zamanlarda tanıdığım. Hemen insan nasıl bu kanıya varıyor?
Çok teşekkür ederim.
Kandırıyormuş bizi.
<laughs> Çok iyi bir oyuncuymuşum.
<laughs> Böyle bir insan değilmiş. <laughs>
<laughs> Yani bilmiyorum, belki enerjiden dolayı öyle hissetmişsindir abi.
Yani çok mıç mıç değilsin. Ben bilmiyorum ya. Çok böyle mıç mıç oldu insanlar artık ya. Yani büyük bir ekip de şu an bizi çekiyor. Onlarla göz teması. Çünkü onlar da acaba benim gibi düşünüyor mu diye. Ee, böyle bir göz teması kuruyorum. Öyle mi? Öyle mi?
Teşekkür ederim hepiniz.
Büyük ekip iki kişi.
<laughs> Yeterince büyükler abi.
Yeter ya. İki tane koca koca kameramız var.
Küçük, bak neydi? Büyük işler başarır.
Çiftlik bank. Çiftlik bank kuracak bak.
Hayır.
Cücükleri al beş. <laughs>
Hayır abi, neydi o mo şey? Ee, küçük bir şeyler büyük işler başarır. Hadi bakalım.
Büyük işler küçük adımlarla başlar.
Hayır abi. Sinbo küçük ev aletlerinin şeyiydi.
Tamam.
Jingle'ıydı.
Timbo'dan maaşlar yatmış Enfal'cim. Küçükler büyük işler başarır.
Heh, evet.
Peki buradan ne <laughs> sonuç elde ediyoruz biz Enfal'cim?
Buradan elde ettiğimiz sonuç iki kişiler ama dev bir kadroya ihtiyacımız yok.
Evet.
Büyük işler başarıyorlar işte.
Helal olsun. Kendi YouTube kanalımızda bizi yerle bir etti Enfal'cim. Ben de bir şeyler içeyim. Enfal, teknolojiyi seviyor musun?
Afiyet olsun. Teknolojiyi seviyorum. Kullanabildiğim kadar, e, verilen kadar da kullanmaya çalışıyorum.
Peki ne kadar sevdiğini birazdan göreceğiz. Ben bir yudum alıp başlıyoruz. Hazır mısın?
Bismillahirrahmanirrahim. Az, ben çok hazırım şu anda.
Kayıt başladı.
Tamam.
Enfal'cim. Temizledin mi? Hakkı Alkan'ın yanına geleceğiz.
Yemin ediyorum hiçbir şeye dokunmadım. Hatta bir şey söylemek istiyorum. E, background'da çekim başlamadan önce sormuştum. Hani her uygulamaya giriliyor mu diye. Dur dedim, önce fotoğraflarıma bakayım. Sonra girdim fotoğraflarıma, aman dedim bunların hepsi ola- olabilecek şeyler zaten, kalsın madem dedim. Hiçbir şeyime dokunmadım.
Bence sen hiçbir şeyine aylardır dokunmamışsın.
Evet.
Çünkü okunmamış.
Ben bir şey silmem.
Hayır, silmeye geçtim ya. S M S'i niye okumuyorsun ya? Bankadan gelir. Verification için gelir.
Bir, bir, onları okuyorum. Onay, gel-, onay için gelenleri okuyorum ama tabii lütfen.
Açayım mı S M S'i? Trendyol. Birkaç özel yazışma var. Onları buzlamak zorundayız.
Hı hı.
Giriyor musun ödeme bilgisine?
Ödeme bilgim var abi.
Peki rakibin var mı? Bak şu anda bizi trollemeye başladılar. Matkapla duvarlara saldırıyorlar.
<laughs> Yok hayır, ödeme bilgilerimi giriyorum ama.
Peki yazılım güncelleme gelmiş. Bunları ne zaman yapıyorsun?
Hiç güncellemiyorum. Bende öyle bir tik var. Asla güncellemiyorum. Ne bilgisayarımı güncellerim ne telefonumu. Öyle bir tikim var.
Ne olur güncelleyince ne oluyor Enfal'cim?
Abi güncelleyince benim bütün o alışkanlığım gidiyor. Yeni bir düzen geliyor.
Değişiklik istemiyorsun.
Evet, değişiklik istemiyorum. O yüzden güncellemiyorum. Bir gün abimin bilgisayarıma işi düştü.
Peki.
Enfal dedi, bir ver dedi, şey yapacağım. Benim bilgisayarımda da yer yok abi. Hiçbir şekilde.
O da güncelledi.
Kızım halledemiyorum şimdi, güncelliyorum ha bilgisayarı.
Ortalığı ayağa kaldırırım. Hayır dur güncelleyemezsin. Zaten bilgisayarımda yer yok. Dokunma sakın diye. Bir tikim var ve güncellemiyorum hiçbir şey.
bin beş yüz tane okunmamış mail.
Evet.
Bu arada bildirimler de açık. Mail gel, gelince görüyorsun.
Görüyorum.
Önemliyse bakıyorsun. Ya kaçırdıysan önemli bir maili.
Evet. Yok, kaçırdığımı düşünmüyorum.
Açayım mı?
Açabilirsin abi. Şimdi benim adıma orada konuşuluyor zaten.
Görüyor musun? Görüyor musun?
O yüzden ben girme gereği duymuyorum.
<laughs> Bak çok kapattım yani buzlayaraktan, çünkü çok sayıda firma Enfal'le çalışmak istiyor. <laughs> Bence de çalışabilecek en düzgün influencerlardan bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Instagram bildirimlerini açık.
Yok hayır. Hiçbir şekilde Instagram bildirimim açık değil.
Mesela bu on beş ne?
on beş çok yüksek ihtimalle gelen mesaj isteği.
Açayım mı mesajlarını?
Tabii lütfen açabilirsin abi.
D M'leri.
Tabii tabii açabilirsin.
Ne kadar iyi ya. <laughs> Biz Esabil'den D M istesek Esabil hayatta açmaz. Esabil'cim bu arada çok ünlü Türk düşünürü Mustafa Akan'ın sana selamı var. Muskar'ı biliyor musun?
Muskar bilmiyorum.
Bir gün gidelim mi seninle Muskar'a?
O ne, ne ki gidelim de ne o abi?
Yani rehabilitasyon merkezi diyebilirim. Başkası araba galerisi diyebilir.
İnan toparlanırız. Bir gidelim.
Tamam.
Bir gidelim toparlanırız vallahi.
Gidelim mi seninle? Tamam. Peki Hakkı Alkan senden bahsetmiş. Bu arada bunlar zaten olanlar. Bize daha hiç açılmamış mesajlar lazım.
Hı hı, bakabilirsin abi.
Sevde.
Aa!
Sevde story atmış, inanamıyorum, gel bakalım. Ya çok güzelmiş. Kabul et diyorum. Gerisi sana kalmış. Şimdi bunu ben bayraklıyorum.
Hemen koyalım onu.
Şimdi bildiğin şöyle paylaşıyorum.
Ha, koyalım onu. Ha, bir de kalp koyalım. Kalp koyuyorum.
Zorla paylaşım yaptırmıyoruz değil mi şu an sana?
Yo, ben zaten bunu gördüğümde paylaşırdım.
Se- <laughs> Sevde'yi takip takip et.
<gasps> Sevde beni takip etmiyordu. Onu yakaladım ve seni takip ettim yine de.
<laughs> İnan bir influencer.
İnanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum.
<laughs> Peki o zaman devam edelim. Süheyla sana mavi bir kalp göndermiş.
Hı hı.
Enfim. Enfim ne ya?
Enf, e, Umut bana enfim diyor. Birkaç vlogda da Umut'un bana enfim dediğini duyan takipçilerim bana enfim demeye başladı.
Bacaklarından tanıdım seni diyor.
Evet, bu videomu bir yere koymuşlar.
Çünkü yok. Zayıflıktan dolayı yok.
<laughs> Bu videomu şeye koymuşlar da birkaç sayfaya atıyorlar.
<laughs> Peki. Enfi aft yarası diyor. Aft ne? Aft ne?
Ağızda çıkan yara.
Aa, çok geçmiş olsun. Seni ne kadar çok takip ediyor. Kolyelerin linkini verir misin?
Veremiyorum bunları, yok çünkü. Özel yaptırmıştım.
Dün bulantım vardı Enfal, nasıl oldun? Ya ne kadar tatlı insanlar var ya. Nasıl oldun Enfal'cığım?
Da çok daha iyiyim. Ya onları çok seviyorum gerçekten.
Neyden bulandın? İnsanlardan mı? Gelişmelerden mi?
Yok abi, gece hatta hastaneye gitmem gerekti. Ufak bir kist durumu var, o yüzden olmuş.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, gittim.
Gittin mi? Tamam. İyisin.
Ee, iyiyim çok şükür.
Linkte pembe fırçalı tanışma kitini aldım. Oradaki yüz temizleme ve nemlendirici krem oluyor değil mi? Tonik değil. Sanırım ona göre toniği de alacağım. Böyle mesajlara cevap verebiliyor musun?
Evet, veriyorum. Nasıl desem, bir adım atıyorlar, ceplerinden bir para çıkıyor insanların. Madem doğrusunu yapsınlar diye cevap veriyorum.
Enfal yıl dönümü vlogunda hangi otele gittiniz? Hangi otele gittiniz?
Çok güzel bir oteldi gerçekten. Faralya'da Nautical Otel'e gittik. Çok güzeldi.
Söyleyecek misin? Tavsiye edecek misin?
Evet, edeceğim.
Herkes geçti mi bulantın demiş.
Evet.
Biz geberiyoruz, kimse iyi misin diyen yok ha.
Ya çok seviyorum onları. Onların da beni gerçekten sevdiğini biliyorum açıkçası.
Ben de şunu biliyorum. Hakkı abiye bir şey olmaz diyerekten herhalde sormuyorlar diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Peki çok samimiydi ya. Çok teşekkür ederim. Ya Enfal bir şey daha bakabilir miyim?
Hı hı.
En son aramalarına bakayım.
Lütfen. Tabii tabii lütfen abi.
Gerçekten mi? Ben niye bakıyorum buna?
Bakabilirsin abi, şey değil, sorun değil benim.
Sevde senin aramalarına bakabilir miyiz?
<laughs>
Esra senin aramalarına bakabilir miyiz?
Sildi de veriyor abi, bak ben sana söyleyeyim, o arkadan sildi de veriyor.
Peki Instagram'ı geçiyorum. Twitter aktif kullanıyor musun?
Twitter'ı çok aktif kullanmıyorum abi. Sadece oradan bana komikli videolar atarlarsa bakıyorum. Onun dışında bir hashtag varsa yani T T'lere bakıyorum arada, o kadar.
Peki TikTok'u görüyorum. TikTok içerik üretiyorsun. Ben de üretiyorum.
Ee, ben seviyorum TikTok.
TikTok'ta beğendiğim videolara bakayım mı?
Gerçekten. Lütfen baksana abi, gülmekten ölürsün. Ya bebek var ya kedi. Başka hiçbir şey yok.
beş yüz binde beğeni var.
Evet.
Taslaklarda da var bayağı video. Kedi çıkmadı. Buradan bir tane kadın çıktı.
Ha, o, onu düğünde çekerim diye örnek video olsun diye kaydettim.
Düğün ne zaman?
Beğendim. İlk...
Buradan ilk kez. Türk YouTube'larında ilk kez.
Söyleyeyim mi? Allah, ilk defa söylüyorum gerçekten. iki Eylül'de.
iki Eylül arkadaşlar. Kimse hiçbir yere söz vermiyor. Hepimiz Enfal'in düğünü.
Hakkı abi düğünümden canlı yayın yapacak arkadaşlar. Shift Delete'de.
Çekecek misin böyle bir video?
Evet, böyle bir şey çekmeyi istedim, o yüzden beğendim.
Hakikaten hep kediler var. Evde böyle bir hayvan beslemeyi düşünüyor musun?
Kedim var abi benim zaten. Onu götürmeyi düşünüyorum yanımda.
Evet. Peki burayı da geçiyoruz.
Hı hı.
Peki Paribu coin moin işleri?
Coin moin işleri var evet.
Şaka yapıyorsun.
Kripto para yapıyorum evet.
Açayım mı?
Lütfen.
Açıldı. Çok ciddi bir para var. Burayı buzlamak zorundayız.
Tamam, buzlayabilirsin abi.
Çok ciddi bir para var. Bu başta tüyo var mı diyor bak Esra abi.
Tüyo var.
Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Evet, bu kesinlikle değildir. Ben ne yapıyorum? Şöyle cüzdanıma girelim abi.
Ripple.
Ripple'a ben neyle girdim biliyor musun? bin iki yüz elli lirayla girdim abi.
Bu para bin iki yüz elli lira mı?
Evet, bin iki yüz elli liradan oldu.
Sözlüğün şu anda böyle bir şeyle meşgul mü yani?
Değil.
Sen meşgulsün öyle mi?
Evet.
Allah bereket versin, ne diyeyim.
Sağ ol abiciğim.
Bu arada bir yatırım tavsiyesi değildir.
Evet, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.
Ne güzel klasörlemişsin.
Şunlar sonradan indiği için onları klasöre ekleyemedim.
Paralar hangi bankada?
Paralar Garanti Bankası'ndan.
Bildirimlere bakamayız. O kadar da olmaz ya.
İstiyorsan bakabilirsin abi. Benim için sorun değil ya, bakabilirsin istersen.
Nasıl ya?
Hı hı.
Ziraat Bankası.
Ziraat Bankası'ndan vergileri ödüyorum abi.
Birinin emekli maaşını falan mı çekiyorsun yoksa?
Yok, vergileri Ziraat'tan ödüyorum. Artık bireysel bankalardan kaldırdılar vergi ödemelerini.
Evet.
O yüzden Ziraat'tan ödüyorum onları.
Bunlar alışveriş için kullandığım.
Hı hı.
Zara'dan bir şeyler alıyorsun. Vakko var, Beymen var.
Hı hı.
Letgo'dan bir şey satıyor musunuz, alıyor musun?
Letgo'dan abi ben bir kameramı satacağım. M elli var bende Canon. Onu,
Kaça satacaksın? Buradan satalım.
e, onu beş bin üç yüzden satacaktım abi.
Ne kadar kullanılmış?
Abi totalde on gün bile kullanılmadı makine.
Kaçtan gider?
Tertemiz. Yani ben beş bin üç yüzden satayım dedim. Normalde fiyatları işte beş bin ile altı bin arasında.
Alta link bırakalım mı?
Vallahi bırakalım.
Peki Enfal'den temiz Canon E O S M elli arkadaşlar.
Hemen koyarım. <laughs> Evet.
Ve Uber'i özlüyor musun?
Uber'i özlemez miyim ya? Gerçekten çok özlüyorum.
Evet.
Yani şuna in-, Taksici abilerimiz biraz kırılabilirler ama çok agresifler ve ben gerçekten onunla uğraşmak istemiyorum.
Sana da mı agresifler?
Evet, genel olarak agresifler. Benim yüzüme bozuk para fırlatmış taksici bile var yani.
Oha. Ne diyorsun sen ya?
Evet, o yüzden ben taksi kullanmayı sevmiyorum açıkçası.
Senin yüzüne bozuk para fırlatıyor.
Evet.
Ne yaptın da oldu bu?
yirmi yedi lira tutmuştu taksi. Bozuk yoktu. yirmi lirayı bir, on on şeklinde, yedi lirayı da normal birlik şeklinde şey yaptım, verdim.
Evet.
Abi dedim hani kusura bakma falan. Meğer adamda çok fazla bozuk para varmış. Ve işte bıktım artık hepinizden, al paranı da git falan. Yüzüme fırlattı benim parayı.
Bizim takipçilerin yerine ben yorum yapayım. O paraları birer birer alıp. <laughs> Şimdi geçtik fotoğraf, video. D J I Mimo aldın mı? Bir ara herhalde şey aldın galiba.
Ha ha Osmo'm vardı. Sony Z V bir aldım Osmo yerine. Onu kullanıyorum.
Bunları alırken hiç bizi izledin mi?
İzlemedim abi açık konuşmak gerekirse.
Kim tavsiye etti sana?
Arda.
İşte Arda'ya da biz tavsiye ediyoruz.
<laughs> Evet, Arda, Arda'dan duyuyorum.
Gene bizi izleyerek almış oldun.
Evet.
Peki devam ediyorum. Netflix. Açayım mı?
Tabii.
Listene bakalım. Mun Sözlüm.
Evet.
Onur.
Onur onun kardeşi. Ev, ev, enf, ben.
Tamam. Enf'e bakıyoruz.
Evet.
Enfal'in izledikleri Oceans, Alarm, Yanık Koza, Leyla ile Mecnun. Çok iyi değil mi ya? Değil mi ya? Vikings. Bu da çok iyi. Oradaki kadınlar gibi kavga etmek ister miyim?
Hakkı abi sana tek bir şey söyleyeceğim. Hep ne diyorum böyle dövüş sahnelerinde biliyor musun? Allah'ım diyorum keşke böyle dövüşebilsem ama nerede kullanacağım ki ya?
Sende o potansiyel var.
Başka dilek dileyim falan diyorum yani. Şimdi kabul olur falan. Kullanabileceğim yer yok. Kimi döveceğim ben öyle yani?
Sen taksici. Yani sana ayıp eden taksici.
Taksiciye evet.
Peki Türk Hava Yolları, Pegasus ikisini mi tercih ediyorsun?
Evet, ikisini tercih ediyorum. Yani
Türk Hava Yolları'nda ne kadar mil biriktirdin?
abi Türk Hava Yolları'nda çok mil biriktirmedim. Ee, ne kadar? beş beş bin falan var. Onun dışında benim şeyde millerim. Ee, evet, Shop and Fly'da millerim.
Miles and Smiles falan mı onlardan mı?
O, evet.
Shop and Fly mı kullanıyorsun? Ben de kaldım Miles and Smiles'da. Ben de mi geçsem ya? Daha çok mil veriyor diyorlar ama.
Daha çok bir mil veriyor, evet. Birebir mil veriyor.
Süpermiş. V P N kullanıyorsun.
Zorunda kalıyoruz. Yani bir gün başımıza bir şey gelirse o Twitter'a, o Instagram'a girebilelim diye.
Evet. Öyle bir şey düşünüyor musun? Başımıza bir şey gelir.
Şu sıra olmasa bile her an bir şey oluyor abi ülkede ve sosyal medya açıkçası bence pek güvenilir değil.
Peki Drive'da mı depolamayı yapıyorsun? Bulut depolama Drive'da mı?
Hayır, e, depolama kullanmıyorum. Neden? E, depolamayı abi kullandığım zaman fotoğraflarda şey durumu oluyor. Wi-Fi'ye bağlı olmadığın zaman o fotoğrafların geç yüklenme olayı var ya.
Hmm.
E, onu gerçekten sevmiyorum. Çünkü belki de aynen öyle iCloud'dan bahsediyorum, bulut sisteminden.
iCloud'dan bahsediyor.
Onun yerine bir tane Xpand aldım kendime. Hop takıyorum. İstediğim her şeye ulaşabiliyorum.
Namaz vaktini gördüm.
Evet, orada kıble buluyoruz. <laughs>
Oyunlar. Oyun ne oynuyorsun?
Ben de P U B G oynuyorum. yüz bir çok severim Americano. Among Us en sevdiğim oyun. Among Us'ı çok severim.
<laughs> Sevde bunu sevdi.
Evet.
Snapchat kullanıyor musun hala?
Yok, kullanmıyorum abi.
Ben kullanıyorum biliyor musun?
Gerçekten.
Vallahi ama şey kendime efekt veriyorum.
Ben hiç kullanmıyorum. O orada duruyor.
Oranın efektlerini seviyorum.
Onu niye tutuyorum orada? Eskiden kaydettiğim çok video var Snapchat'te. Onları alabilmek için tutuyorum.
Hmm.
Silmiyorum bilerek.
Hepsi buradan son siparişlerine bakayım mı?
Lütfen.
Niye bakıyorum ya? Bilmiyorum ama merak ediyorum.
Bakabilirsin.
O nedenle bakıyorum.
Bakabilirsin abi.
Son sipariş dört bin liraya Dyson.
Evet. Bir çekiliş yapmıştık.
İyi yapmışsın.
Kazanana şey göndermiştim oradan.
Çok güzel ama. Ne sevinmiştir var ya.
Evet.
Peki Wear O S var. Bir ara Android için bir şey bileklik falan mı taktın?
Yok hayır. Ee, ha Android için.
Ben de falcı gibi böyle bir şeyler mi var sende? Ha?
Evet evet.
<laughs>
Ee, Android için şey yapmıştım, takmıştım. Ben Oppo'nun e, Watch'unu kullanıyordum.
Evet.
E, onun da hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Çok güzel bir saat.
Güzel güzel.
Gerçekten e, etkileşimi bayağı iyi fakat şarjı çok çabuk bitiyor abi.
Şöyle yani oradaki akıcılık, ondan sonra ışık, güç maalesef böyle. Bu benzeri Apple Watch'ta da öyle. Şimdi iyi bir deneyim sunabilmek için gerçekten ciddi bir güç gerekiyor.
Hı hı.
O da pili yiyor. Clubhouse hiç yayın açtın mı?
Clubhouse'da yayın açtık. Ben konuşmacıydım. Bir işbirliği adı altında bir yayın açılmıştı.
Senin ses tonu çok böyle etkileyici. Dinleyenler de böyle dedi mi Clubhouse'da?
Sadece Clubhouse'da değil, ben story attığım zaman bile Enfal diksiyon dersi mi aldın falan diye soruyorlar.
Soruyoruz, Enfal diksiyon dersi mi aldın?
Almadım. Lisede iki sene gazetecilik okudum ben.
Aa, sen gazetecilik de mi okudun?
Evet. Evet.
Böyle bir hayalin var mı?
O zamanlarda da yoktu abi. Benim için hep mimarlıktı aslında hedefim.
Hmm.
Ama ilgileniyordum açıkçası. Seviyordum yani yazmayı, okumayı, üretmeyi. Eğlenceliydi, güzeldi ama mezun olduktan sonra ben bu yoldan devam etmeliyim demedim kendime.
Peki buraları bırakıyoruz o zaman. Memnunsun. iPhone bu arada telefonu söylemeyi unuttuk. on S Max. Peki o zaman buradaki ekran kaydını durduruyoruz.
Tamam.
İkinci bölüme geçiyoruz. Ne yapacağız? Enfal'in gözünü bağlayacağız ve ona elektronik birkaç eşya bırakacağız. Masaya dokunarak tahmin etmesini sağlayacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. İkinci bölüme geçtik. Şimdi göz bandı getirdik. Göz bandı nasıl? Göz bandından başka her şeye benziyor bu arada.
Buralardan buz bile koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Gece uyurken böyle aynı zamanda tedavi edersiniz gözaltı torbalarınızı.
Evet. Hemen bir de yukarıya kaydır yap. Böyle tam olsun. Affiliate işbirliği.
Ben hemen bunun fotoğrafını çekip hemen bir affiliate. <laughs>
Hiçbir şey görmediğine dair bize yemin et.
Hiçbir şey görmediğime dair size yemin ederim.
Bu kaç?
Kaç?
Bu.
Ya, tahmin edeyim iki.
Bu kaç?
Yedi.
Tamam. Süper. Şimdi arkadaşlar elektronik cihazlarımız hazır mı? Hazır. Getir masaya bir bırak önce hepsini.
Abi elektronik cihaz diye bana başka bir şey elletmezsiniz değil mi?
Hiç aklımıza gelmedi ama keşke öyle bir şey yapsaydık ya.
<laughs>
Yapamaz mıyız öyle bir şey? <laughs>
Yapamayız değil mi?
Burada kaç tane ürün var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kaç? Abi hepsini nasıl bileyim ama haksızlık.
Bunların tamam söylüyorum. Bunların beş tanesini bilirsen üç kişiye yüzer liralık.
Üç kişiye olsun evet.
Eğer yedi tanesini bilirsen iki yüz lira, hepsini bilirsen üç yüz lira. Yani üç kişiye üç yüz liralık.
Üç kişiye. Kızlar bu savaş sizin için.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Onlar da böyle kılıf alacaklar. Yani üç yüz liraya çok güzel kılıflar alınır.
Tamam. Ben de alabilir miyim?
Yok mu kılıfın? Ben sana veririm.
Ama yeni telefon alacağım ya, ona kılıf alırım.
Tamam. Yeni telefona kılıf benden. Yeni telefonun Arda'dan, kılıfı Hakkı'dan.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Haydi başlıyoruz. İlk önce bu artık parmakların ucunda.
Çok mouse abi bu.
Tamam, olabilir. Ba- gayet güzel.
Fare.
Tebrik ediyorum. Bunu böyle bir kenara alalım.
Evet.
Zorları sona saklayacağım.
Tamam.
Bu ne olabilir? Ya bu da zor ya. Bu da Spigen bu arada. Tesadüfe bakar mısın?
Ho- hoparlör.
Evet, hoparlör. Nereden anladın?
Şu tırtık buralardan ses çıkıyordur.
Tırtıktan.
Bak ortasında şeyi de var.
Yine böyle kolay bilebileceğim bir şey söylüyorum. Al bakalım. Bir tane story atabilir miyim ya?
Tabii ki lütfen.
Enfal'le beraber video çekiyoruz. Tam videonun ortasındayız bu arada. Yakında gelecek. O şu anda kullandığı ekipmanların ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Gözü kapalı arkadaşlar. Şunların hepsini bilirse de ona bir ödül var.
Bu, o bana değil. Her o takipçilerime abi.
Yani sen demek takipçilerin demek.
<laughs> Abi bu ne biliyor musun? Okuyucu gibi bir şey bu. Buralara da şey takıyorsun. O telefona aktarabiliyorsun ya da telefondan burada karta aktarabiliyorsun gibi.
Doğru kabul ediyoruz. Biz bunu bilgisayara takıyoruz. Type-C girişi var.
Hı hı.
Dediğin de doğru. Çok da güzel.
Okuyucu gibi bir okuyucu mu onun adı?
Evet. Evet.
Evet.
Aferin sana ya. Sen kendi videolarını kendin montajlıyorsun.
Evet.
Helal olsun sana. En zoru buydu biliyor musun?
Gerçekten.
Evet. Bunu da bir kenara çekiyorum ve bakalım bunu bilebilecek misin? Buyur. Bu arada üç tanesini bildin. iki tane daha bilirsen üç kişiye yüzer liralık hediye çeki.
Powerbank bu. Bak burada şarj şeyi var.
Helal olsun.
Başlangıç, iki tane de girişi var.
Gerçekten helal olsun. Ver. dört.
yirmi bin mah. Doğru mu? Büyük çünkü. Doğru muydu? Yemin edin.
Evet.
Büyük çünkü.
Allah belanı versin yirmi bin.
Var benden. Gri.
<laughs> Ben cüzdanı, kredi kartını bırakıyorum o zaman. <laughs> Enfal acaba bunu bilir mi ya?
Kaç oldu? Kaç oldu?
Ee, bir, iki, üç, dört tanesini bildin. Bunu da bilirsen
Aha. Yani bunu bilmekte bir şey yok. Bu mikrofon.
emin misin?
Aha değilim. Bir dakika. Ucuna bakayım. Ucu eğer yuvarlaksa bu mikrofondur. Aha değil. Bir dakika. Bu varsa bu mikrofondur. Bu sesin temiz gelmesini sağlar.
Doğru, biz <laughs> doğru beş tane. Şu anda yüz liralık hediye çeki. Tamam, üç kişiye yüz liralık hediye çeki.
Sizin için. Sizin içindi kızlar.
Peki bakalım bunu bilebilecek misin?
Ben onu üç yüze çıkartacağım. Bekleyin.
Bu arada şunu değiştirelim. Bunu bilemez. Onun yerine ne getir biliyor musun? Sen onu dokunurken ben sana şunu vereyim. Yazıyorum sana ne getireceğini.
Hesap makinesi hem de güneşle şey yapıyor. Şarj oluyor. Bak şuradan anladım.
Ya nasıl ya? Hesap makinesi kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Para kazanmalıyım böyle. Bu ay ne kadar kazandım? Bunun modelini bilmen gerekiyor.
Bu ne? Ha tabii bilmez miyim? Bu iPhone on iki devamı var. Bu büyük de aynı zamanda iPhone on iki Pro Max.
Nereden anladın iPhone on iki olduğunu?
Senin telefonun bu abi.
Bunu böyle verelim bence. Buyur lütfen.
Bunu böyle verirsin. Ben de bunu şöyle ve şunu şuradan açarak açarım. Bu bir kulaklık.
Sen görmediğine eminsin değil mi?
Kur'an-ı Kerim çarpsın hiçbir şey görmüyorum.
Tamam, olay bitmiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane daha bilirsen biz sana teslim ediyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sonuncusunu değiştirdim bu arada. Başka bir şey gelmişti.
Tamam.
Şu anda önünde var.
Arkadaşlar üç yüz lira vermemek için direniyorlar ama bilmeye çalışıyorum. <laughs>
Önündeki kolay.
Çok kolay. Şöyle, tamam.
Ay o ne ya? Dur bakayım. Ha. Kolundaki saati mi çıkarttın abi? Ne yaptın? Akıllı saat.
Koluma dokunabilirsin. Koluma dokunabilirsin.
Ha, çıkartmamışsın ama akıllı saat. Şu bak altı bu.
Markası ne olabilir? Bir dakika.
Abi markası ne?
Bir dakika, sen bunu incelemiş olabilirsin.
Neyi?
Bu saati.
Nereden çıktı?
Senin paylaşımlarında sanki gördüm. Baş harfi O diye bir marka.
Evet, Oppo. Oppo Watch diyecektim.
Oppo. Oppo'nun akıllı saati. Peki bunu da tamam dokuz. Bunu da bilirsen, yani hakikaten bunu da bilirsen üç kişiye üç yüz liralık Spigen hediye çeki. Buyur.
Tamam. Aha. Ne ola bu? Geliyor mu bu? Aa, bu ne? Allah, bu ne?
Ne olabilir bu?
Ne bileyim abi, bir dakika elleyeyim az. Ya bu bilgisayar parçası biliyorum ama şey, ekran kartı, anakart, o hangisi olduğunu çözeceğim şimdi.
Ne olabilir bu? Acep ne ola?
Abi batıyor elime. Bu net bir bilgisayar parçası abi. Net.
Eğer bunu da bilirsen üç yüz liralık Spigen'den hediye çeki takipçine.
Ama beni çok zor durumda bıraktınız. Bunun yerine ne bilecektim de ben kocaman bir şey getirdiniz abi.
Ya onun yerine ne bilecektin onu söyleyeyim sana. Önce onu bir gösterelim. Bu ne olabilir?
Bu ne yumuşak ya?
<laughs> Korktum. <laughs> Ne olabilir?
Bu şey kaydırmaz pe- kay ped.
Doğru. Mousepad diyoruz biz buna.
Evet.
Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu cihaza biraz daha dokun. Son tahminini söyle bana.
Abi ben bunun için diyorum ki anakart diyorum buna.
Helal olsun sana. Çıkartabilirsin. Helal olsun sana. Bu arada eşyalar buradaydı. Hepsini tekrar koyuyorum.
Bakayım.
Helal olsun sana.
Ay gözlerim.
Bu arada gerçekten görmüyor. Yani çıkarttığı zaman gözleri böyle çok karanlıktan çıkmışsın gibi.
Şeylerim, kirpiklerim birbirine yapışmış.
<laughs> Tebrik ediyorum seni. üç yüz liralık üç tane Spigen hediye çeki takipçilerine hediye edeceksin. Gerekli olan e, açıklamalar kısmına bırakacağız arkadaşlar.
Sizin içindi bu.
Link üzerinden bakabilirsiniz. Ya Enfal iyi ki geldin ya.
Evet. Ya çok teşekkür ederim. Benim için çok eğlenceliydi.
Vallahi seni tanıdığıma sevindim.
Bunun anakart olduğunu nereden bildim biliyor musun?
Nereden bildin?
Dubai'den abime anakart, ekran kartı, e, hard disk bilgisayar için bilgisayar topladım da abime. <laughs> Oradan oradan biliyordum.
Abin direkt ShiftDelete moderatörü aslında yani. <laughs> Abin de bekliyoruz bir gün buraya. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ikinci bölümle alakalı yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Ben teşekkür ederim abi.
Ne diyorsunuz? Bundan sonraki videolarda da bu seri devam etsin mi? Ya da ayırsak mı bunu ya?
Evet. Bence bunu ayır abi kesinlikle. Çok güzel bir konsept olur yani.
Yani telefonumda ne var zaten keyifli bir sohbet oluyor.
Evet.
Bunu da ayıralım. Öbür türlü çok uzun oluyor.
Bence bunu kesinlikle ayır.
Enfal sabaha kadar video çekemeyiz artık, git. Ofisimizden git.
Yok mu ya? Hani bir şey yok mu? <laughs> Daha fazla, daha fazla.
<laughs> Unboxing yapalım. <laughs> Ya vallahi iyi ki geldin ya.
Çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
Arkadaşlar Enfal'in YouTube kanalına kart bırakıyorum. Açıklamalar kısmına bırakıyorum. Özellikle e, kadın takipçilerimizin hoşuna gideceği çok güzel paylaşımlar yapıyor. Onun için Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Linkini bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Nasıl bildin anakartı ya?
Yeni aldım geldim ya Dubai'den.
Ne aldırdı?
Ee, şunlar, dur göstereyim şeylerini, fotoğraflarını.
İnanmıyorum. dokuz yüz yetmiş almış Samsung. Nasıl geçirdin bunları gümrükten?
Bunların hepsinin paketlerini açtım.
İnanmıyorum sana.
Kutularının hepsini açtım.
Çok iyiymiş.
Şeye koydum. Valize, eşya aralarına.
Bir de gamer, oyun oynuyorum desen.
Yok, gamer değil. Abim kurgucu abi. Reklam ve film, dizi kurguları yapıyor. Ee, o yüzden böyle sağlam kaldırabilecek bir bilgisayara ihtiyacı vardı.
İyiymiş.